Herkese merhabalar. Bu videomuzun konusu Ermeni meselesi nedir? Bu videoda Ermeni meselesi hakkında kısa bir bilgi vererek Ermeni sorunu nedir ve nasıl ortaya çıkmıştır sorusunu cevaplamaya çalışacağız. Ermeni meselesi olarak tarihe geçen olayın başlangıç noktası bin sekiz yüz yetmiş yedi yetmiş sekiz Osmanlı-Rus Savaşı'dır. Bu savaş sonunda ağır bir yenilgi alan Osmanlı Devleti Rusya ile Ayestefanos Anlaşması'nı imzalamak zorunda kalmıştır. Bu anlaşmanın on altıncı maddesiyle Doğu Anadolu'da Ermenilerin yoğun olarak yaşadığı yerlerde hayat şartlarının iyileştirilmesi ve ıslahatlar yapılması hüküm altına alınmıştır. Ancak Ayestefanos Anlaşması bu anlaşmayı çıkarlarına uygun bulmayan büyük devletlerin araya girmesiyle yürürlükten kaldırıldı ve bu anlaşmanın yerine Berlin Anlaşması imzalandı. Fakat Ermeni meselesi açısından durum değişmedi. Hatta büyük devletlerin her biri bu anlaşma ile Ermeniler için yapılacak ıslahatları denetleme imkanına kavuştu. Nitekim anlaşmanın on altıncı maddesine göre Babıali, Ermenilerin oturdukları vilayetlerin mahalli şartları dolayısıyla muhtaç oldukları düzenlemeleri gecikmeden yapmayı ve Kürtlerle Çerkezlere karşı emniyet ve huzurlarını korumayı taahhüt eder ve bu konuda alacağı tedbirleri sırası geldikçe devletlere tebliğ edeceğinden adı geçen devletlerin bu tedbirlerin uygulanmasına nezaret edeceklerini kabul eder. İşte bu maddeden hareketle Ermeni Patrikhanesi ve din adamlarının öncülüğünde kurulan Hınçak ve Taşnaksutyun gibi ihtilalci Ermeni örgütleri Ermeni milletini tahrik ederek bir dizi isyana teşvik etti. Amaçları bu isyanlar sayesinde bölgeyi karıştırmak ve bu surette büyük devletlerin Osmanlı Devleti'ne müdahale etmesini sağlayarak bağımsız Ermenistan'ı kurmaktı. Osmanlı bürokrasisinin Ermeni patırtısı olarak adlandırdığı ve bin dokuz yüz on dörde yani Birinci Dünya Savaşı'nın başladığı döneme kadar geçen dönemde artarak devam eden bu olaylar Müslümanlar ve Ermeniler arasındaki güven ortamını büyük oranda tahrip etti. Birinci Dünya Savaşı'nın başlamasıyla birlikte bazı Ermeniler Rusya'da oluşturdukları gönüllü taburlarla Osmanlı ordusuna karşı savaşmaya başladılar. Ayrıca Türkiye içinde de çeteler kurarak cephe gerisini zayıf düşürmeye başladılar. Osmanlı açısından bardağı taşıran son damla bin dokuz yüz on beş Şubat'ında Van, Muş ve Bitlis vilayetlerinde Müslüman ahalinin katledilmesiyle başlayan olaylar oldu. Bu olaylar üzerine İttihat ve Terakki hükümeti Ermeni tehlikesine karşı önlemler almak üzere harekete geçti.
yirmi dört Nisan bin dokuz yüz on beşte İstanbul'da ihtilalci faaliyetlere öncülük ettikleri bilinen iki bin üç yüz kırk beş Ermeni tutuklandı. İşte Ermenilerin her yıl soykırım günü olarak çeşitli etkinlikler düzenlediği tarih bu tutuklama gününün yıl dönümüdür. Ermenilerin tehcirine ilişkin kanun ise yirmi yedi Mayıs bin dokuz yüz on beşte kabul edilerek bir Haziran bin dokuz yüz on beş tarihli Osmanlı Resmi Gazetesi'nde yani Takvim-i Vekai'de yayınlanarak yürürlüğe girdi. Kanunun ikinci maddesi casusluk ve ihanetleri hissedilen köy ve kasaba ahalisinin tek tek veya topluca diğer bölgelere sevk ve iskan ettirilebileceği hükmünü içeriyordu. Meclis bu kanuna dayanarak aldığı on beş Eylül bin dokuz yüz on beş tarihli kararla savaş mıntıkalarında oturan bir kısım Ermenilerin ordunun harekatını zorlaştırdığı, halka saldırdığı ve asilere yataklık yaptığı gerekçesiyle Halep vilayetinin doğu ve güneydoğusuna, Suriye vilayetinin doğusuna nakledilmelerine karar verdi. Ayrıca gittikleri yerlerde Müslüman nüfusun yüzde onunu geçmemelerine ve kurulacak köylerden her birinin elli haneden fazla olmamalarına dikkat edilecekti. Günümüzde Ermeni meselesi üzerinden yapılan Türk aleyhtarı propagandanın temel kaynağı işte bu zorunlu göç sırasında Ermenilerin bilinçli ve sistematik bir biçimde katliama uğradıkları iddiasıdır. Oysaki böyle bir iddia gerçeklerle uyuşmaz. Gerçek yukarıda da çok kısa bir şekilde özetlemeye çalıştığım gibi şudur. Osmanlı Devleti ölüm kalım savaşı verdiği bir dönemde cephelerin güvenliği ve asayişin sağlanması adına böyle bir karar almak zorunda kalmıştır. Elbette bu göç sırasında ölümler olmuştur. Ancak bu ölümler bilinçli bir devlet politikası sonucunda uygulanan katliamların sonucu değil, savaş şartlarının ortaya çıkardığı bir takım olumsuzlukların sonucudur. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni bir videoda buluşmak üzere. Şimdilik hoşça kalın.